Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı iddaabilir T V'den hepinize merhabalar. yirmi üç Eylül Pazartesi gününün bülteniyle sizlerle beraberiz. Hepinize iyi haftalar, hayırlı işler diliyorum öncelikle. Hafta sonu tabii ne kazandıysak kazandık, ne kaybettiysek kaybettik. Artık bugün e, çerezlik yapabileceğimiz bir gündeyiz. Biliyorsunuz Cuma ve Pazartesi günlerine pek güvenmiyoruz. Sürpriz sonuçlar çıkabiliyor ama biz ne kadar güvenmesek de Cuma günü gördüğünüz oldukça başarılı geçirdik. İki kupon birden tutturduk. Ee, İnşallah pazartesi de güzel geçer. beş tane sizler için maç belirledim ben. Ee, öncelikle şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Her zamanki hatırlatmalarımızı yapalım. Yine Instagram'dan bizleri takip ederseniz hediyelerimiz, çekilişlerimiz olacak. on bin takipçiyi geçtikten sonra ve videolarımızı, YouTube kanalımızı ve Instagram'ımızı ve diğer sosyal medya hesaplarımızı paylaşırsanız kendi sosyal medya hesaplarınızdan daha çok insana ulaşabiliriz. Yine tahminsityplus nokta com'da bin beş yüz aboneyi, bin beş yüz like'ı geçtikten sonra, videolara göndermiş olduğunuz bin beş yüz like'ı geçtikten sonra kupon tavsiyelerinde bulunacağız. Fakat Instagram'dan aldığım bazı mesajlar var. Yüzlerce mesaj birikmişti. Biraz baktım. Biz bu videoyu bu arada cuma sabaha karşı, cumartesi günü sabah saatlerinde çekiyoruz sizlere ve Ee, rahatsız olduğum bir konu var. Bazı arkadaşlarımız maaşını e, maalesef basıyor ya da kenara biriktirmiş olduğu dört bin beş bin lirasını maalesef basmak istiyor ve özel kupon istiyor. Biliyorum, evet, şu an Türkiye'nin durumu, e, ne bileyim ekonomik durumumuz, sizlerin durumu evet kötü olabilir. Hepimiz öyleyiz. Zaten ben bunu çok iyi biliyor olsam, bunun bir garantisi olsa, evet kuponlar tutturuyoruz. Evet genelde yüzde seksen, yüzde seksen beş, zaman zaman yüzde doksan, hatta yüzde yüz başarılı olduğumuz günler oluyor ama her zaman şans da yanımızda olması lazım biliyorsunuz. Ben bu kadar bunu becerebiliyor olsam, bunun bir garantisi olsa şu an sizlere Hawaii'den video bile çekmezdim. Sadece hikaye paylaşırdım şöyle. Hawaii'den, Dubai'den, ne bileyim. O yüzden lütfen böyle şeyler yapmayın. Bazı arkadaşlarımız yapmış, kazanmış, evet, ama yapmayın arkadaşlar. Lütfen yapmayın. Gerçekten bıraktıracaksınız bakın bana bu işi. Çok stres oluyorum. Çok e, üzülüyorum yani. Ya yatsaydı, o kadar parayı gömdün, ya yatsaydı yani. Cuma günü özellikle iki kuponumuzun tuttuğu günlerde veya full çektiğimiz geçen hafta sonunda oldukça kazananlar var ama ya yatsaydık işte yani. Ondan sonra şimdi bana güzel mesajlarınızı atıyorsunuz ama belki o zaman küfür edecektiniz yani. Bunun yüzden hiçbir zaman bunun garantisi yok arkadaşlar.
Her zaman söylüyorum. İddiadan para kazanılmaz.
Bakın biz maçı seyrediyoruz, gördüğümüzü anlatıyoruz.
Boş kafa kazanır.
Yeri geliyor dört altıya gider dediğimiz maç sıfır sıfır kalıyor. Yeri geliyor sıfır sıfır biter dediğimiz bu maçta gol olmaz dediğimiz maçta üç üç bitebilir. Yani bunun bir garantisi yok. Gözünü seveyim. Valla bıraktıracaksınız bana bu işi. Yapmayın böyle ya.
Bizi kupon veren birileri olarak bilmesinler yani.
Aynen, bizi kuponcu olarak görmeyin arkadaşlar.
Biz yorum yapıyoruz.
Biz izlediğimiz, takip ettiğimiz maçları İzleyemesek de daha sonra özetini izlediğimiz maçları, futbolcuları, takımları görüp ya her maçın hikayesi farklıdır ya. Bir önceki maçta görürsün o City mesela, Manchester City mükemmel oynadı. Bu rakibine de altı tane atar. Bir bakıyorsun Norwich'e yeniliyor. Mesela ya olabiliyor abi yani bir önceki maçta bir sonraki maç sadece tahminden ibaret, gördüğümüz, baktığımız, takip ettiğimiz kadarıyla biz fikirlerimizi söylüyoruz. Lütfen buraya bağlamayın. Evet anlıyorum ama iddiadan para kazanılmaz, iddiadan zengin olunmaz. Şu videoları lütfen izleyin. Bakın şurada çok güzel taktik videoları sizlere uyarı yaptığımız. E, iddaa oynamayın. on sekiz yaşından küçükler oynamasın. İddiayı kesinlikle oynamayın. İddiayı bir kazanç kapısı olarak görmeyin. Her zaman söylüyorum. Bir, o zaman niye yapıyorsun bunu diyeceksin. E, oynuyorsunuz. Oynuyorsunuz arkadaş. Bir sürü oynayan var. Bari az oynattırmaya çalışalım size de. Bunun bir şans oyunu olduğunu anlatmaya çalışalım ve keyfine oynamaya çalışın. Ya ben bunu izlerken kuponumu da aldıysam beş lira on lira, yemin ediyorum yirmi liradan otuz liradan fazla bastığım yok benim ya.
Dolandırıcılık kalmayın.
Cuma günü iki tane tutan kuponumuza yirmişer lira bastım, altmış yetmiş seksen aldım yani ikişer tane ayrı kupondan yani. Zevk aldım yani ama kaybetseydim de o bana koymayacaktı. Kaybettiğiniz zaman üzülmeyeceğiniz kadar paralar basın. Gerçekten üzülüyorum. Bizleri yine Instagram'dan ve tahminstiplus nokta com'dan takip ederseniz seviniriz. Like'larınızı göndermediğiniz sürece kupon paylaşmayacağım arkadaşlar. Bazı insanlar diyor ki evet abi biz like gönderiyoruz, bizim suçumuz ne? Bari ücretli yap. Ben ne YouTube ücretli yapabiliyorum şu anda ki yakında ücretli olacak. Ücretli olmadan abone olsanız iyi olur. Ne siteye ücret koyabiliyorum ama yakında İnşallah bir çözüm bulup uygulama yapacağız.
Bir çözüm bu.
İddaabilir uygulaması yaptığımız zaman ne mecburen on on bir lira on iki lira öyle ufak cüzi bir ücret ödeyeceksiniz. Öyle olduğu zaman da burada like falan önemli değil. Zaten kuponlarımı vereceğim. otuz günde baktığınızda on beş yirmi kupon arası tutturuyoruz zaten. Geri kalan on günde yatsak bile zaten çıkarıyorsunuz. İnşallah o günler de gelecek. Pazartesi günü hemen hızlıca maçlarımıza geçelim. Var mı söylemeyi unuttuğumuz bir şey? İnşallah cumartesi pazarımız güzel geçmiştir. Dediğim gibi cumartesi günü sabaha karşı çekiyoruz bunu, saat dört beş civarı, dört buçuk civarı. Cuma'yı gayet güzel geçirdik. İki tane kupon tutturduk. Her ne kadar diyoruz ya güvenmesek de güzel maç desek de full çekebiliyoruz. Oo cumartesi bugün çok güzel veya pazar günü süper maçlar var, full çekebiliriz dediğimiz zaman onda beşte kalabiliyoruz yani. Bu yapacak bir şey yok. Futbol bu. Hayatta neyin garantisi var ki futbolda bir şeyin garantisi olsun? Top yuvarlak abi yani. Lütfen biraz mantıklı olmaya davet ediyorum bazı arkadaşlarımızı. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. İyi niyetimizle lütfen sizler de bunun karşılığında ona göre davranırsanız seviniriz. Yine videoda üç on beş oranlı bir tane kupon vermeye çalışacağım ve pazartesi günü çok fazla oynamayın dediğimiz için, çok fazla izlenmediği için bin like falan bulduktan sonra yine sitemizde de ideal kupon paylaşmaya çalışacağım. İlk mücadelemiz Sivasspor Trabzonspor mücadelesi saat yirmide oynanacak. Baktığımız zaman Sivasspor kendi evinde etkili bir takım. Trabzonspor Avrupa'dan döndü, yenildi, moraller bozuk, sakatları var. Yani bütün bunları göz önüne aldığımız zaman Tabii ki Trabzon'un zaten zaaflar veren defansına karşı Sivasspor'un kendi evinde gol bulması kaçınılmaz bana göre. Baktığımız zaman Ribalka mesela sakat Sivasspor'da. Onun dışında Trabzonspor'da bildiğimiz sakatlar devam ediyor. Mesela Ekuban gibi, Yusuf Sarı gibi, Abdülkadir Ömür gibi. Etkiliyor da zaten ama burada mutlaka onlar da gol bulacaktır. Hücum gücü yüksek bir takım sonuçta. Bu maça yapılacak bana göre en güzel tercih karşılıklı gol var olacaktır ama hani sağlamcılar var ya, yüksek basıyorlar. Onlara yapacak bir şey yok. Adamlar zengin, yüksek basıyor. Yapacak bir şey yok. Onun bin lirası senin benim on liram yani. O yüzden onlar da İlk yarı sıfır beş üst oynayabilirler. İlk yarıdan da gol gelebilir büyük ihtimalle. bir yirmi beş oranı var. Onun dışında bizler karşılıklı gol var oynayabiliriz. bir kırk orandan ve maç iki buçuk üste de girebilir. bir elli gibi bir oran var. iki bir iki iki gibi bitebilir bu mücadele. Bana göre katılıyorsanız, kafanıza yatıyorsa kuponunuzun birinde değerlendirebilirsiniz ki videoda verdiğim kuponda şu an ilk mücadelem karşılıklı gol var bir kırk orandan. Ben koydum. İkinci maçımız Beşiktaş-Başakşehir mücadelesi. İki takım da Avrupa'dan döndü. İkisi de yenilerek döndü. Moraller bozuk. Bratislava deplasmanından dört iki dönen bir Beşiktaş. Müthiş defans hataları yapan bir Beşiktaş var. E, tabii her maç böyle olacak diye bir şey yok. Karius yeri gelir iki tane hatalı gol yer. Yeri gelir dört tane net pozisyon çıkarır. Beşiktaş'a poz- maç kazandırır. Yani hiç belli olmaz bu işler. Başakşehir'de yine Roma karşısında dört sıfır yenik ayrıldı. Baktığımız zaman Enzo Roco şüpheli, Burak Yılmaz şüpheli ama oynayabilirsiniz. Yine pazartesi güncel bilgilere bakın. Oğuzhan şüpheli görünüyor, Ruiz şüpheli görünüyor. Bunların hepsi oynayabilme ihtimali var. Pazar günü, pazartesi günü öğlen mutlaka bakın son güncellemelere. Vida'nın kırmızı kart cezalısı olduğunu ve Elneny'nin kırmızı kart cezası olduğunu söyleyelim. Medipol Başakşehir'e baktığımız zaman Elia, İrfan Can Kahveci, Skrtel ve e, gibi oyuncuların şüpheli olduğunu görüyoruz ama o güne yetişebilirler. Dediğim gibi cumartesi sabah saatlerinde çekiyoruz biz bunu. Ondan dolayı ne olursa olsun Beşiktaş'ın kendi sahasında ben üç puan için saldıracağını ve bir gol bulacağını düşünüyorum. Başakşehir'in de ileri uç oyuncuları her ne kadar girdiği pozisyonları değerlendiremeseler de burada Beşiktaş defansına karşı değerlendireceklerini düşünüyorum. Burada da karşılıklı gol var. Gelecektir yine sağlamcıların bir buçuk üstle sağlama alabilirler bu maçı. Bir buçuk üstün oranı bir yirmi sağlamcılara yetebiliyor. Bizler de karşılıklı gol var alabiliriz. bir elli gibi muazzam bir oranı var. Üste gider mi? Siz bilirsiniz. Ben bir birini bir görüyorum da oradan sonra iki bire gider mi bilemiyorum. Ben bir bir gibi düşünüyorum. Gerisini düşünmüyorum. O yüzden bu maçla ilgili bu kadar yorum yapacağım. Kuponumuzun da ikinci maçı karşılıklı gol var. Beşiktaş mücadelesi. Üçüncü maça geçelim. Stabæk Molde mücadelesi. Norveç'te oynanacak. Stabæk takımının açık ve pozitif futbol oynadığını biliyoruz. Puan almak için her maç saldırarak oynuyorlar ki keza geçen kendi evinde çok etkili olan Bodo Glimt'e karşı üç gol buldular. üç üç ile berabere kaldılar. Molde de kendi evinde yine üst önerdiğimiz mücadelede ve yener dediğimiz mücadelede üç sıfır geldi. Bizleri yanıltmadı. Üstümüz gelmişti.
Baktığımız zaman ee, çok önemli sakat cezalı Molde'de var bir tane. Kalecilerinin menisküs problemi var tabi. Onu şöyle bir geçtikten sonra lider Molde tabi bu deplasmandan da galip gelmek isteyecektir ama Stabæk'te dediğim gibi pozitif futbol, atak futbol oynuyor. Gollere eşlik edecektir. Burada yine karşılıklı gollerle üste gidecek bir mücadele bekliyorum ben. Sağlamcıların ee, bir buçuk üstü alabileceği sağlam bir mücadele. bir on beş oran yetiyorsa ayrıca ilk yarıdan da gol geleceğini düşünüyorum ben. Böyle iki açık futbol oynayan takımın ilk yarıdan gol olmayacağını düşünemiyorum. Sizin de kafanıza yatıyorsa bir yirmi beş orandan ilk yarı sıfır beş üstte deneyebilir sağlamcılar. Onun dışında bizler karşılıklı gol var oynayabiliriz. Stabæk de kendi evinde gol atacaktır. bir kırk beş oranı var. Yine mücadele bir birde kalmayıp üste de gidecektir diye düşünüyorum. Onun da bir elli gibi oranı var ki kuponumuzun şu an üçüncü maçı da iki buçuk üst Molde mücadelesi. Toplam bu verdiğim üç maçın oranı üç on beş. İdeal orandan deneyebilirsiniz. Onun üstüne iki maç daha yorumlayacağım ve yine dediğim gibi bilnaki geçtikten sonra sitede de kupon verebilmek adına diğer kombinasyonlarımı paylaşacağım. Wolfsburg mücadelesi dördüncü maçımız Hoffenheim'la oynayacak. Hoffenheim'ı geçen hafta e, mücadelesini almıştık ama kendisi gayet e, kötü bir performans göstererek kendi evinde Freiburg'a gol atamadı. Varımız gelmedi ama üstümüz gelmişti. üç sıfır yenildiği için Wolfsburg takımı da yine oynadığı olumlu futbolla, yine pozitif futbolla e, gollerini atmaya devam ediyor ama bir türlü ne yeniyor ne yeniliyor. Yani Paderborn'la berabere kaldı, Düsseldorf'la bir bir berabere kaldı. Son olarak Avrupa'da yine e, Alexandria ile üç bir galip geldi. Kendi evlerinde daha zayıf olan bir takıma karşı baktığımız zaman e, orta sahasında bir tane sakatı var. Onun dışında defansta bir tane sakatı var. Önemli bir isim, ilk on bir oyuncusu. Yine kalecilerinin sakat olduğunu görüyoruz. Burada Hoffenheim'den ben gol bekliyorum açıkçası. Wolfsburg'un zaten defans hataları çok fazla oluyor. Hoffenheim'a baktığımız zaman önemli bir sakat cezalı yok. Burada da karşılıklı gol var, gayet ideal görünüyor bana göre. Ha, ilk yarıda da gol gelecektir. Sağlamcılara onu söyleyeyim. İlk yarı sıfır beş üstü alabilirler bir yirmi iki orandan. Ee, bir buçuk üstü önermeyeceğim çünkü çok düşük oran. Burada goller gelecektir. Karşılıklı goller bir otuz sekiz oranı var. Yine alternatif kuponumuzda her zaman dediğimiz gibi günü üç dört maçlık iki kuponla en az geçirmelisiniz ve e, kaybettiğiniz zaman üzülmeyeceğiniz paralar yatırmalısınız. İkinci kuponumuzda da üst alabiliriz bir kırk iki orandan. Taraf bahsinden kaçmakta fayda var tabii ki gibi, her zamanki gibi. Son maçımız Sporting Lisbon Famalicão mücadelesi. Baktığımız zaman deplasman takımı oldukça formda başladı. beş maçta dört galibiyet, bir beraberlik aldığını söyleyelim. Ee, İkinci ligden bu sene çıkan takım her zaman biliyorsunuz alt ligden çıkan takım bir gazla ilk başlarda böyle bizim Denizlispor nasıl güzel çıkış yaptıysa onun gibi çıkış yapabiliyor. Açık yine futbol oynuyorlar, pozitif futbol oynuyorlar, gol atıyorlar, yiyorlar. Hiçbir zaman hücum etmekten vazgeçmiyorlar. Bu Lizbon'da zaten P S V deplasmanından üç iki yenik ayrıldı. Yine onlar da burada galip gelmek isteyeceklerdir kendi evlerinde ama çok önemli bir futbolcuları Bruno Fernandes orta sahada kırmızı kart cezalısı Lizbon'u etkileyebilir. Burada deplasman takımından da ben Gol bekliyorum ve muazzam bir oranı var. Karşılıklı gol var. bir elli orandan denenebileceği gibi maçın yine üstü de gideceğini düşünüyorum. bir kırk beş orandan yine alternatif kuponlarda denenebilir. Pazartesi günü sizler için beş maç yorumlamaya çalıştım. Videonun başını ileri aldıysanız lütfen geri dönüp izleyin. Çok önemli bilgiler ve uyarılar yaptım. Kanalımıza abone olup bizleri şu fotoğrafıma tıklayınca abone olabilirsiniz ve arkasından zil işaretine bastığınızda yeni video yüklendikçe bildirim gelir. Sosyal medyalarınızda bizleri paylaşırsanız daha çok insana ulaşıp daha çok insanı uyarmış oluruz. Lütfen dolandırıcılara ve parayla kupon satanlara itimat etmeyiniz, güvenmeyiniz. Teşekkür ederim. Hepinize bol şanslar, iyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.